Herkese merhaba. 2011 TÜBİTAK Lise Matematik Olimpiyatlarından bir soruyla karşınıza geldim. Siz videoyu durdurup öncelikle kendiniz uğraşın. Şimdi diyor ki ABC bir eşkenar üçgendir. AD, BD ve DC uzunlukları şekilde verilmiştir. Bakın burada AD kök 2, BD 3, DC de kök 5 uzunluğunda. Peki ADB yani x açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bakın burada tabii ki insanın aklına ilk başta sinüs ve kosinüs teoremlerini yapmak geliyor. Yani işte şuraya mesela beta diyelim. Şuraya ne kalıyor? 60 eksi beta. Çünkü 3 açıda 60 derece olacaklar. Mesela şuraya alfa dersem buraya 60 eksi alfa kalıyor. İşte şuraya teta dersem buraya 60 eksi teta kalıyor. Burada tabii ki insanın aklına gelen şeylerden biri sinüs teoremi. Yani işte 60 eksi alfanın gördüğü yer kök 5, 60 eksi teta'nın gördüğü bu. İşte diğer tarafa baktığınızda alfa, teta falan. Burada 3 tane değişken var ve birbirlerine giriyor. Onun yerine bunların klasikleşmiş tarzda bir çözümü var. O da şu. Bakın şekli tekrardan aşağıda çizeceğim. Görmenizi istiyorum çünkü. Şimdi ABC üçgeni şu şekilde olsun. Ortada yine tabii ki D noktamız var. Güzel bir şekilde çizmek istiyorum. Şimdi bu soru tipini eğer daha önceden gördüyseniz zaten soruyu çözmeniz 10 saniye falan alacaktır. Ama görmediyseniz muhtemelen bunu görmeniz de biraz zaman alır. Şimdi ne dedik biz? Alfaya 60 eksi alfa dedik beta'ya. B'ye daha doğrusu. Burası alfa, burası 60 eksi alfa. Ve dikkat edin şu kenar ve bu kenar birbirlerine eşitler. Peki biz ne yapabiliriz? Bakın buradaki DBC üçgenini alırım. Ve bu DBC üçgenini buradaki ADB üçgeninin üzerine monte ederim. Tabii ki nereden? Eşit oldukları kenardan. Yani aslında BC ve AB kenarları üzerinden. Yani şöyle bir şey yapacağım bakın. Onu şöyle mavi kalemle çizerim hadi. Bakın buradaki BDC üçgenini alıp şuraya AB kenarları çakışacak şekilde koyuyorum. Ve arkadaşlar şurası alfa iken ben 60 eksi alfa olan açıdan koyuyorum. Yani şuraya bakın 60 eksi alfa diyeceğim. Peki bu 60 eksi alfanın gördüğü yer neresi? Tabii ki DC uzunluğu. DC uzunluğu neydi? Kök 5'ti. Yani şurası kök 5 uzunluğunda. Peki şurası ne uzunluğunda arkadaşlar? Burası 3 uzunluğunda. Dolayısıyla burası da 3 uzunluğunda. Bakın yani ben şuradaki 3 kök 5 üçgenini alıp şuraya koydum. Şimdi 3 var, 3 var ve şuranın tamamına baktığınız zaman 60 derece var. Yani siz şu iki tane köşeyi birleştirirseniz eğer buranın da yine 3 uzunluğunda olduğunu göreceksiniz. Yani arkadaşlar şu açılar da aslında 60 dereceye 60 dereceymiş. Soru zaten benden buradaki x'i istiyordu. Ben x'in bir kısmını buldum. Şurası 60 derece. Peki şurası ne kadar? Onu merak ediyorum. Orayı da bulmak artık çok kolay. Çünkü 3 tane kenarında bildiğim bir üçgen var. Yani şurası da kök 2 uzunluğunda olduğundan. Bakın elimizde şöyle bir üçgen var arkadaşlar. 3, kök 2, kök 5.
Ben şuradaki açıyı bulamaz mıyım? Bulabilirim. 3 burası, kök 2 burası, burası kök 5'i görüyor. Hadi şu açıya mesela ne diyelim? M diyelim. Ben M açısını bulabilirim. Tabii ki kosinüs teoremiyle. Yani burada ne yapacağım? 3 kare artı kök 2'nin karesinden 2 eksi 2 çarpı 3 çarpı kök 2 çarpı cos m eşittir kök 5'in karesi yani 5. Şurası 11 eksi 6 kök 2 çarpı cos m 5 yapmış oldu. Tabii ki şurası toplamda 6 yapıyor. Yani cos m dediğim şey 1 bölü kök 2 yapmış oluyor. Yani kök 2 bölü 2 olmuş oluyor. Dolayısıyla ben buradan m açısının 45 derece olduğunu görüyorum. Yani arkadaşlar şurası da 45 derece ve sorunun benden istediği ADB açısının tamamı burada ADB olarak demişiz değil mi? ADB eşittir 60 artı 45'ten 60 artı 45'ten 105 derece yapmış oldu. Bu kadar. Şöyle üzerine karalamak istiyorum. Şurası da beni rahatsız etti. Üçgen şeklinde değil şöyle açı şeklinde koyalım. Cevap 105. SS almak isteyenler için ekranı küçülttüm. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.